Mücadeledeyiz. Ee, iki hat üzerinden saldıracağız. Aa, yeni yeni görsellikler gelmiş falan. Ee, A hattından zannedersem gelmiyoruz. A hattı Amerika'ya ait. C ve B hatlarından saldıracağız. üç istasyonu ellerinde bulunduran, uzun bir süredir de Air, Airfield'dı değil mi burası? Orada oynamamıştık. Amerika'ya karşı mücadele gerçekleştireceğiz. Cem aleykümselam, hoş geldin. Z'de bir dakika mola ver demişsin. Ne söyleyecektin? Video vesaire atacaksan birazdan geçeceğiz. Şu anda bir Heroes and Generals oynayayım dedim. Uzun zamandır girmiyorum. Hmm. B hattına mı kaldık? Peki olur. Hatta direkt arada araçta doğayım. Hemen bir uçak saldırısı olacak. Ses konusunda sıkıntı yok değil mi? Birden garip geldi de bana. Bu ne abi? Assault mu girmişiz? War girmiştim ben. Bunlar bot bu arada. Evet, bunlar bot. Assault mücadeleye girmişiz. Ben War dedim. Hmm, büyük ihtimal War yeni başlamış. Oyun yok yani. Şu bir oyuncu bu arada derken abi. Elimin ısınması lazım her zamanki gibi. Birazcık geride başladık ama. B istasyonundan ileriden gelenler olacak. Onlara bir bakalım. Oo. Fighter'lar da var. Assault mücadelesi gerçekleştirdik. Normal war map'lerinden farkı bu arada şu. Oyunda botlar da var. Her iki tarafın kendine ait botları var. Şu anda altıya yedi oynanış, oynanıyor. Bizim tarafta altı oyuncu, karşıda yedi var. Ve botlarla birlikte aslında bu yirmiye yirmiye tamamlanıyor. O yüzden aslında e, daha basit War'a göre. Savaş içeriğinde ise herkes player oluyor. Yani yirmiye yirmi, kırk kişinin içerisinde olduğu bir mücadele gerçekleştiriliyor.
Çok güzel atış yaptım ama küçük bir farkla geçti. Bir de hangi oyuncunun player, hangisinin bot olmadığını, bot olduğunu anlayamıyorsunuz. Gerçi, yani gerçi hareketlerinden falan e, fark edilebiliyor ama bu bir bot mesela. Şunlar da bizim botlarımız. Bu oyundaki yani en yakın özelliklerden biri diyebiliriz. Elbette çok yakın bir dönemde çıkmadı ama oyundaki özellikle iyi oyuncuların, uzun süredir oyunu oynayan kişilerin oyun tarafında ne yazık ki yeni oyunculara çok fırsat vermeden tamamen baskıladığı bir sistem oluyor. O yüzden de en azından botlarla birlikte insanları kendilerini geliştirmekle alakalı bir şeye sokmuşlardı ama bu da kendi problemlerini getiriyor tabii. Tank atışı var karşıdan. Burada bir player var. Hoppa, o kadar. Çok uzak bir mesafeden vurduk. Çok büyük bir experience veriyor. Botlar geliyor. Bu bir bot. Elimdeki bildiğiniz K doksan sekiz. Oo, bölgenin içerisinde bir tank var. Aslında şu anda bastırmanın tam zamanı. Karşı taraf birazcık daha pasif kaldı. Ben atakta göremiyorum kimseyi. İttirmekle alakalı çok da bir şey yapmıyorlar. beşe bir oynuyoruz. Bu ne? Uçak indi. Ah be, birazcık daha vursaydık onu. Tank sıkıntıda. Oldu, hoş geldin. Gördüm karakteri, artık ölü. Kafadan aldık. Bir daha var şurada. Sniper var büyük ihtimal bir yerde de. İlerleyeceğim, tank atışını alabilirim. Ah be, yanımda patlattı da öldüremedi. Tamam. Korunaklıyım şu an. Şu şeyin arkası biraz daha riskli. Botu gördüm. Öldü.
Aa, Aircraft'ın ölü... <laughs> Aircraft'a bir sürü mermi attım ya. Kendini intihar edince ölümü bana geldi. Birini daha gördüm. İki kişi var. Bir. İki. Bu arada <laughs> pek çok kişi ben oyunu böyle oynayınca atış mekaniklerinin çok basit olduğunu düşünüyor. Ama emin olun belki de piyasadaki en zor oyunlardan biridir atış mekaniği konusunda. Ve özellikle vurduğum şeylerin de bot olmasının aynı zamanda evin etkisi var. Bu bir player taşın arkasında gördüm. Artık ölü. İstasyonun yolunu koruyacağım. Bizimkiler istasyonu aldı. Almaya çok yakın. Abi istasyonda biri var herhalde. İlerlemedi. Gördüm adamı. Ölü. Sol taraftan koruyarak bölgeye gitmeyi istiyorum. Düştü bölge, tamam. Sol taraftaki e, şeyi aldık şu an. Spawn point'i aldık. Tank atışı geliyor bölgeye. Tamam, buraya aldık. Oo, mermi geldi uzaktan. Sniper var. Sağ tarafta işte sniper var. Nerede bilmiyorum ama taşların oralarda olabilir diye bakacağım. Kendini göstermiyor. Evlere girmiş olabilir. Eski oyunlardan biridir. Ee, Heroes and Generals. Sağlam da bir kitlesi vardır. Türkiye'de çok meşhur değildir ama. Berat selam. Bana kim ateş etti öğrenmek istiyorum ama herhalde buradan gitti ya. Yok, karşı taraf tamamen yani defans bile ortaya koyamadı. Oo, tank atışı canım bire indi abi. on, on üçe bir oynuyorum. on üç kill almışız. Bir kere öldük. O bir player'dı herhalde. Yok, botmuş. Artık ölüydü diyecektim, ölmedi. Bu sonuncuydu.
Tank terk etmemiş. Patlatın tankı. Hayır ya. Heh, güzel. Uçaklarımız aldı. Bu bir player. Öldü. Burada bir anti-air var. Ona gitti herhalde. Uçakları hedef alacaktı. Çok uzakta biri. Bölgeye gitmem lazım. Destek atayım. Bir noktada oyuna botların gelmesiyle aslında iş biraz şeye dönüştü. Hani e, minyonlara dönüştü. LoL'daki gibi. Minyonlar ilerliyor. Botlar. Biz de destek oluyoruz. Biraz öyle ona dönüştü. Ama ne yazık ki botlarda bir cover mekaniği yok. Belli bir bölgeye en kısa mesafede ulaşmak adına çok açıktan da gidebiliyorlar. O yüzden de belirli bir bölgede durup bu botları avlamakla alakalı bir şeyler yapmak isteyen herkese açık kalıyorlar. on beşe bir. Bu bir bot. Bir daha var. Ah, bu bir player'dı işte. Sesimi duydu silahımın. <clears throat> O, e, O üç istasyonuna sıkıştılar. Bu oyun bizde olabilir. Araçla doğacağım. Hızlıca gidelim. Oo, bir fighter uçağından inmiş. Ya o bu dumanı koymasaydın keşke. Alırdım ben onu ya. İstasyonu alıyor. Hızlıca gitmemiz lazım. Neyse bizim squad'dan biri gidiyor zaten ve aldı, güzel. Ulan o kadar da şey gidiyorum ki. Kendine güvenli. Bir tane tak tank atar bizi araçla. Evet. Bir tanesi bot avlıyor orada. Gördü adam beni şurada. Öldü. Bu player'dı o. Tank atışıyla öldüm. Random atmamıştır diye tahmin ediyorum. Hadi gidelim. Uçak e, havada taret şeyleri yok. Assault, ha, bir de Assault özel Assault maçlarının özellikle şu tarafı var. Oyunun aslında en önemli mekaniğini ne yazık ki görmezden geliyor Assault maçları. Şu adamı da alayım araca.
Gelmiyor. Assault maçlarında özellikle kaynaklar iki taraf için de aynı oluyor. Yani iki tarafında aynı miktarda uçağı oluyor. İki tarafında aynı miktarda tank oluyor. Ama Heroes and Generals oyunun en önemli özelliği şu. Oyunda stratejik anlamda... Oo, tank var. Kaçtım. Arkamdan ateş etti. Heroes and Generals... Okey. Abi bu ne? Tanklar bunkerları bombalıyor. Sahip olduğunuz kaynakların yönetimi aslında Heroes and Generals. Ne kadar tankınız varsa, karşı tarafın tankı yoksa mesela bununla alakalı strateji belirliyor olmanız ya da ooo, gördü beni. Görmese bile sıkar zaten o boşluklara. Kaç bitrate veriyorsun? Ben beş bin beş yüz veriyorum. altı bin maksimum verebiliyorum. Öyle söyleyeyim Cem. Ama eğer oyundaki bulanıklıktan dolayı soruyorsan bunu, ne yazık ki oyunda partikül meselesi çok aslında nasıl söyleyeyim yoğun olduğu için o bulanıklık ne yazık ki ben sekiz bin versem de oluyor Cem. Eğer onun için soruyorsan önden söyleyeyim. Özellikle bitki örtüsü vesaire bu tek bu Heroes and Generals için diye geçerli değil. Hero sakladı kendini. Tank önüme geçti. İyi mi kötü mü bilemedim. İki kişi var. Gördü. Aldım. Altı kişi var. İki kişiyiz. Tank yetiş gelecek. Hı hı. Yedi kişi var. Ve sadece iki kişiyiz şu squad adamıyla. Bizim nerede olduğumuzu da biliyorlar. Benim buradan çıkmam da lazım ama. Tankın sahibi ölmüş mü? Ölmemiş. Birazdan buraya atış da yapar o. Atacak. İki tane tank var bölgede. Buraya bakmıyor. Bak oraya ateş edecek şimdi. O ikiyi alıyorlar. Bakıyor buraya. Gördüm adamı. Hadi ikisinin ortasına girmişim ya. <laughs> Arka arkaya giden iki adamın tam ortasına girmişim. Biraz daha beklesem öndeki, arkadaki de öyle geçecek. İkisini de alacağım. Neyse. Gidelim. <clears throat> Mesela şu anda o bulanıklığı görüyor olmanız lazım. O bulanıklık yaşanacak ne yazık ki. Şu ağaçlardan dolayı, floradan dolayı yani. Mesela durduğumda geçecek o. Ne yazık ki bitrate ile alakalı. Yani yeterli olmamasıyla alakalı daha çok. Neyse o ikiyi koruyalım bir süre. Karşı taraf gerçi... Oo, nereye gelmiş içeriye? Biraz av yapalım ya. Avcılık yaparım biraz, dur. Tank yine patlayacak. Kötü bir atıştı. Bu değildi. iki. Player o. Canı bir onun. Kaçacak. Tankı görüyorum. Kafayı keşke uzatsa ya. Buradan alırım o tankın sahibini. Tankerlar güzel. Şu player bu arada. Bu adamı alacağım. Kendini bir gösterse, kapağı bir açsa. Çünkü tankerlar tankerlar tankın içinde çıkabiliyor. Tankçılar demek lazım aslında. Şu da bir bot. Son anda kaçtı. Savaş alanında tozlu dumanlı olur. Gerçekçi grafik samimi grafikçi. <laughs> Öyle evet. Üst üste çok boş atış yaptım. İki tane de üst üste güzel atış yaptım. Şuradan uçtan bir tane bakan sniper var bu arada. Player. Şu kim? Bu bir player. Öldü. Bot var. Şurada kim, kim vardı ya? Da düştü mermi. Burada snipe'layan biri var da. Göremiyorum şu. Aha gördüm. Şurada. Bak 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 atışını görüyorum. yirmi dokuza dört oynadım. Maksimum kill sayısı bende bu arada. yirmi sekizde başka bir oyuncu da benim arkamda. Gördüm. bir. Öleceksin. iki. üç. Allah kahretsin.
Karşı taraf defans tarafı. Aslında şu anda tek noktaya düşürerek en iyisini yaptı. Abi çalıymış adam zannettim. Sol taraftan içe yaklaşsam çok fazla açık veririm ama buradan gelebileceğimi çok düşünmezler. Şu crate'leri önüme alacağım. Gördüm birini şurada. Çok yakından geçti o mermi. Kaçtı. Buraya girmem lazım hemen. O ikiye biri gelmiş. Geri dönemeyecek kadar uzaklaştım oradan. Şurada bak, şu adam çok sıkıntılı. Artık sıkıntı yaratmayacak. Gideceğim içeriye. <clears throat> Hava tamamen bizim kontrolümüzde. Karşı tarafta fighter yok hiç. Ve şunu yapacağım. Arkalarına sızmamız lazım. Hiç ses çıkartmayacağım. Üç tane adam gördüm. Hiç umurumda değiller. Bunların taraftaki bunker'a sızdım. Amacımız player vurmak. Oo, player var orada. Kaç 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 kaç. Heh. Şuradan gelecek o player. Akıllı zannediyor kendini. Ben daha akıllıyım, kusura bakma. Rimas hoş geldin. sekiz yıldır oynuyorum diyorum. Bot bu. Ah be, çok yakınıma geldi. otuz yedi killimiz var. Hala en çok kill sayısı bende. Görüşürüz, teşekkür ediyorum. Görüşürüz Kırmaz. Kolay gelsin. Ve bitti, tamam. Son anda ya. O kadar iyi savunduk. Büyük bir destek attım o üçe. Kazandık, güzel oldu. Özellikle arka tarafa sızınca zaten pek çok kişi orada birilerinin olmasını beklemiyordu. <clears throat> Zannedersem maksimum kill sayısı da bizde. otuz yediye beş oynadık. Gayet güzel bir kill death ratio. Ee, bize en yakın kill sayısı kimde var? otuz altı ile hep de beni bir, bir alt, e, öldürmeyle takip etti. doksan üç, e, dokuz yüz üç puanla dördüncü sıradayız. Onun da sebebi şu. Özellikle büyük ihtimal, e, üst taraftakiler biraz fighter falan oynadı, uçak oynadı. O yüzden onların killleri daha büyük bir experience veriyor.